Bu bölümü genel hatlarıyla her ne kadar beğensem de bazı noktalarda bir tık gözüme çarpan sıkıntıları vardı. Önce beğendiğim yanları konuşup sonra da problemlerine değineceğim. Hazırsanız başlayalım. Mark'ın önceki bölümde evini gözetleyen cihazı bulduğunda ben bu bölüm Angstrom Levy'yi göreceğimizi bekliyordum. Fakat bu bölüm ona yer vermediler. Onun yerine bölümün başında Mark'ın bu cihazın kime ait olduğunu çözmesiyle uğraştığını gördük. İlk aklına gelen kişi de Cecil'dı. Ki zaten hazır yeni kavga etmişlerken Cecil'dan böyle bir şey bekleyeceğini düşünmesi çok normal. Cecil her ne kadar bu işin arkasında olmadığını söylese de onun da aslında başka bir şekilde Mark'ın evini gözetlediğini gördük. Sadece tek fark bunu o cihazla yapmaması. Buraya göstermeleri hoşuma gitti. Çünkü önceki ilk üç bölümde Cecil'ın tamamen haklı olduğunu düşünenler vardı. Fakat Cecil'ın da Mark gibi biri olmadan Viltrumlulara karşı hiçbir şansı olmadığını farkında olduğundan etik dışı kararlar alması aslında hem Mark'ın hem de Cecil'ın doğru ve yanlışları olduğunu çok güzel özetlemiş. Bölümde başka bir hoşuma giden detaysa Mark'ın sürekli öldürmeme kuralına sadık kalmaya çalışmasına rağmen çok çaresiz kalınca bu yönteme başvurmaktan başka çaresi olmadığını göstermeleriydi. Invincible'da bu tarz sahneleri her gördüğümde hem izlerken çok keyif alıyorum hem de hikayeye değer kattıklarını düşündüğümden karışık duygulara giriyorum. Bu olay aynı Angstrom Levy'de olduğu gibi yine farklı bir evrende gerçekleşti. Bu evrende de Immortal karakteri korkunç şeyler yapmış, birçok insanı katletmiş ve kendi krallığını korumaya çalışmış. Bunları yapmasının sebebini de o evrendeki Mark'a bağlıyor. Fight Master ve Dropkick de bizim evrendeki Invincible'dan Immortal'ı durdurması için yardım istedi. Mark her ne kadar bu fikri ilk başta Eve ile randevuda olduğundan ve bu olayın kendi evreninde yaşanmadığından olumlu bakmasa da Fight Master ve Dropkick onu zorla kendi evrenine ışınladı. Bu detay da hoşuma gitti çünkü Mark her ne kadar iyi biri olsa da bazen bencilce kararlar alabileceğini de göstermiş oldular. Yani Mark karakteri özünde iyi kalpli biri ama bazen hem bencilce davranabilir hem de hiç yapmak istemeyeceği bir şeyi son çare olarak görürse yapabilir. Bu bölüm bu iki şeyi aynı anda anlatmış kısacası. O yüzden Mark tarafında yaşanan olayları genel olarak beğendim ve hiç sıkmadı. Ancak maalesef aynı şeyi Omni-Man ve Alan the Alien'ın olaylarında söyleyemeyeceğim. Hatırlarsanız Alan geçtiğimiz sezonda Omni-Man'in tutsak olarak tutulduğu Viltrumluların uzay gemisine gizlice sızıp Nolan'ı oradan kurtarmak için Anisa'yı bilerek yenilmişti. Ve o da esir olarak tutulmaya başlamıştı. Bu bölümde ikisinin de o gemiden kaçışını izliyoruz. Aralarındaki diyaloglar falan her ne kadar güzel olsa da maalesef buraların çoğunluğunu dış ses tekniğiyle anlatmaları hoşuma gitmedi. Üstelik bunu o kadar abartmışlar ki önceki bölümlerde Alan'ın nasıl bu gemiye geldiğini ve birkaç sahnede ne yaşandığını sesli olarak anlatıyor naratör. Abicim izleyici salak değil, hani biz zaten Alan'ın Nolan'ı kurtarmak için Anisa'yı bilerek yenildiğini ve bunun kendi planı olduğunu biliyoruz. Bunu gösterdiniz geçtiğimiz sezon. Ne diye tekrar özet geçiyorsunuz ki? Hayır, bir de ikinci sezonu unutan birisi tutup da neden üçüncü sezonu izlemeye başlasın? Önce ikinci sezona rewatch atar. Onu geçtim, zaten her çıkan yeni bölümde önceki bölümlerde ne olduğunu anlatıyorsunuz özet olarak. Bu saçmalıklar yetmiyormuş gibi bir de Mark ve Eve'in hikayesinden Alan ve Omni-Man'in hikayesine geçişi de sesli olarak söylüyorlar. Şimdi de sevgili izleyiciler, Alan ve Omni-Man arasında ne olduğuna geçelim tarzı cümlelerle. Sağ olun ya, naratör söylemesi anlamayacağız zaten. Biz geri zekalıyız çünkü.
Ekranda gözüken uzay sahnelerini göremeyecek kadar körüz değil mi? Bölümdeki açık ara en gereksiz ve anlam veremediğim karar da bu naratör olayı. Bunun haricinde öyle gözüme çarpan büyük bir sıkıntı yok. Aynı kalitede devam ediyor bence. Çizim ve animasyon kalitesi problemini zaten önceki inceleme videomda bahsettiğimden tekrarlamayacağım. Özetle yine iyi bölüm ancak bu tarz saçma ve gereksiz kararları umarım öbür bölümler içinde almamışlardır. Çünkü hikaye anlatım kalitesini direkt baltalayan bir şey bu dış ses tekniği. Aynı zamanda da biraz kolaya kaçmaya giriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Yeni bölümler geldikçe bir aksilik olmazsa hepsini inceleme çekmeye devam edeceğim. Sezon finali yayınlanınca da hem sezon finaline hem de muhtemelen üçüncü sezona genel bir değerlendirme videosu çekerim. Şimdilik hoşçakalın.